Ben size Vahşi'nin hikayesini anlatıverdim mi? Hani Uhud'da Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi. Hazreti Hamza insan nevininin en hayırlısıydı. Uhud Savaşı'nda küffar hiç kimseden ondan korktuğu kadar korkmazdı. Sekiz düşmanı yerle yeksan etti. Ötekilerin üzerine hücum etti bu kez. Vahşi de bir kayanın ardına mevzilenmiş, mızrağıyla ona nişan alırdı. Ebu Süfyan'ın karısı Hint ona bu görevi vermişti. Yalnız Hazreti Hamza'yı takip ederdi cenk meydanında. Hamza aslan gibi kükrerken kafirin üzerine vahşi mızrağını fırlattı ve onu vurdu. Allah'ın aslanı, müminlerin en cesuru Hamza, oracıkta cenk meydanında şehit oldu. Oysa Peygamberimizi çok iyi tanırdı o vahşi. Aynı yerde yaşarlar, onu sürekli görürdü. İşte Hamza gibi bir gülü yetiştirip büyüten su, vahşi gibi bir dikeni de büyütürdü. Su ayırmazdı, dikeni mi büyütür, gülü mü büyütür. Öyle ki dikeni büyütürken gülü soldurur. Ha, diken güle dönmez mi? Nasıl ki demir suyu yer çelik olur, suyu yedikçe diken de güle döner elbet. Olduran olduru verir işte. Olduru verir ama nasıl? Tövbe. Ne demek tövbe? Dikeni gül etmek demek. O Hazreti Vahşi var ya, onu da anlatıvereyim madem size. Hazreti dedim diye şaşıranlar oldu aranızda. İşin gerçeğini anlatıvereyim ben size. Hicretin üzerinden sekiz sene geçti. Mekke fethedildiği gün Vahşi Mekke'den kaçtı. Medine'ye geldi. Mescitte Peygamber Efendimiz'i buldu. Huzuruna vardı. Ben Müslüman olmak isterim ey Allah Resulü dedi. Fakat bir ayeti kerimede Mümin olanlar o kimselerdir ki zina etmezler, içki içmezler, Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere öldürmezler. Kim bunları yapar ise cezasını bulur buyrulur. Ahval bu iken ben hem zina ettim, hem içki içtim, hem de haksız yere cana kıydım. Hem de senin çok sevdiğin amcanın canına. Şimdi benim Müslüman olup kurtulmamın bir yolu yok mudur diye sordu. Peygamber Efendimiz karşısında ümitsizce titreyen Vahşi'ye döndü ve ona bir ayetle cevap verdi. Ancak tövbe edenler ve salih amel işleyenler hariç. İşte aynı suyla büyüyen diken güle dönüverdi. Hazreti Hamza'yı şehit eden vahşi oluverdi Hazreti Vahşi. Aradan bir vakit geçtikten sonra Ulu Komutan Halid bin Velid, Efendimiz'e isyan edip peygamberliğini ilan eden yalancı peygamber Müseylemetül Kezzab'ın üzerine cenge çıktı. Ordusunda işte o Hazreti Vahşi de vardı. Ve Hamza Efendimiz'i şehit ettiği o mızrağıyla bu kez yalancı peygamber Müseylemetül Kezzab'ı öldürdü. Daha da hayret verici olan dikenin başı yalancı peygamber Müseyleme bir vakitler peygamberimize iman etmiş, o dikeni gül eyleyen suyla beslenmiş bir mümin idi.